Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Tefekkür ve muhasebe. Tefekkür ettiğimiz zaman, düşündüğümüz zaman, tedebbür, olaylardan ders ve ibret aldığımız zaman, tezekkür, hatırladığımız zaman neyin doğru, neyin yanlış olduğu kadar neyin faydalı, neyin zararlı olduğunu da anlarız yani. O yüzden değerli kardeşlerim, dinimiz de tefekküre çok önem vermiş. Tefekkür etmeliyiz. Yani mahlukata bakarak dağlara, taşlara, yerlere, göklere, insanlara, davranışlarına, buralardan ders çıkarmalıyız. Yanlıştan bile ders çıkartmak. Akıllı olan başkasının çirkinliklerinden, başkasının zararlarından, başkasının başına gelen bela ve musibetlerden ders alır, kendisi yapmaz. Evet, bir musibet bin nasihattan iyidir. Ama en güzeli de o musibet başına gelmeden, başkasının başına gelen musibetten başına gelmiş gibi ders çıkararak faydalanmaktır yani. Bu işleri bilen insanlar edepli olurlar, terbiyeli olurlar. Sözlerinde ve işlerinde daima İslami olurlar. Dengeyi korurlar. Ailesine karşı edepli olur. Bazı insanlar efendim dışarıya karşı çok nazik, çok kibar ama ailesine karşı çok kaba saba olur. Çocuklarına karşı çok kaba saba olur. Doğru değil. Çok büyük bir yanlış. Bir insanın güzel ahlaklı olduğunun şahidi önce eşi sonra çocuklarıdır yani. Başkalarını kandırabilirsin çünkü. Ama çocuğunu hangi bir, eşini hangi bir kandıracaksın? Aynı evde beraber yaşıyorsunuz. Her halini görüyorlar. Eşin sana iyi insan diyorsa, bazı kusurları var ama iyilikleri daha çok diyorsa, Allah da sana öyledir. O zaman onların dili, halkın dili hakkın dilidir derler ya, işte öyledir yani. Vefalı olmak lazım. Özellikle de değerli kardeşlerim, dürüst, doğru ve sözüne sadık olmak lazım. Söz, öl söz verme, öl sözünden dönme derler ya, bu söz meselesi de çok önemlidir. Vaadinden hulfetmemek. Peygamberimiz Müslümanı sayıyor, münafığı da sayıyor. Alameti nedir münafığın? Peygamberimizin ifadesine göre münafığın alameti konuşursa yalan söyler. Emanet edersin bir şeyi, hıyanet eder.
Bir düşmanlık yaptığı zaman çok aşırı gider. Vaat ederse vaadinden döner. Sözünde durmaz yani. Bunlar münafık alameti. Şimdi bir davetçide bunlar olur mu Allah aşkına ya? Değerli kardeşlerim, davet esnasında aynı zamanda birlik ve beraberliğe çok dikkat etmek lazım gelir. Birlik çok önemlidir. Tefrika çok kötü bir şeydir. O yüzden davetçi toplayıcıdır, dağıtıcı değildir. Gerekirse nefsinden fedakarlık yapar. Malından fedakarlık yapar. Zamanından, mesaisinden fedakarlık yapar. Ama kendisi başkasından beklemez. Bekleyen insan gücenir, kırılır çünkü. Beklemez. Allah'tan başka kimseden beklememesi lazım. Dürüst olması lazım. Dürüst insanlar kimseye hile yapmazlar. Kimseye tuzak kurmazlar. Kimsenin arkasından fitne fesat çıkartmazlar. Efendim ben baş olacağım. Ben işte şanım, şöhretim, namım yürüyecek. En büyük ben olacağım. Bakın bu hastalık birçok insanları zulme götürmüştür. Sevilen arkadaşlarını hep sevimsiz göstererek birilerine, kendisi başkalarının omzuna basarak yükselmeye çalışmışlardır. Genellikle aynı iş yapanlar, aynı kurumda çalışan insanlarda bu çok olur. Buna dikkat etmek gerekir yani. Böyle münafık tipli, seni gördüğü zaman efendim saygılar, hürmetler, arkana döndüğü zaman her türlü kötülüğü yapabilecek insanlara da dikkat etmek, o fırsatı vermemek lazım. Bazı insanların ne kadar da istemesek de fitne fesat ruhlarını işlemiştir. Bozgunculuk yaparlar. Toplum içinde kırgınlığa sebep olur, düşmanlığa sebep olurlar. Bu tür işlerden, bu tür sözlerden ve bu tür işlerle meşgul olan insanlardan uzak durmak lazım. Hak ile hüküm verdiğinde devlet başkanına, hakimlere ve bu arada tabi hocalarımıza, eğitimcilerimize karşı saygılı olmak lazım. Büyüklerin kıymetini bilmek lazım. Şahsi bir menfaatı için kendisini tercih etmediler, kendisine bir menfaat sunmadılar, yerinde sözünü dinlenmediler, şu bu. Yani kendi menfaatçiliği, kendi bencilliği, kendi hotkamlığı veya kendi kıskançlığı, hasetliği yüzünden Kime ne zarar veriyorsun? Bunu kendine önce hesabını vereceksin. Bunu Allah biliyor. Bunu Allah görüyor. Bu dünyada insanları kandırabilirsin ama Allah'ı kandıramazsın. Melekler yazıyor. Bunun bir hesabı var. Davetçi insanlar bunları düşünürler. Davet işi cesaret işidir değerli kardeşlerim. Davet işi kahramanlık işidir. Daha doğrusu işte İslam'a davet eden, insanlara bir şey söyleyen, bir şeyleri öğretmeye çalışan, yol gösteren, önde giden muktedabih insan derlerdi eskiler bunlar. Muktedabih, kendisine uyulan insanlar, önder lider insanlar cesur olurlar, kahraman olurlar, korkusuz olurlar, beklentisiz olurlar, fedakar olurlar. Zillete asla razı olmaz, şereflerine, izzetlerine çok dikkat ederler. Esir ve mahkum yaşamazlar ya. Ve bu tür insanlar birlik ve beraberliği korumak için yerine göre insan kıymeti bilir, eşyanın kıymetini bilirler. Bölüşmesini bilirler, ikramı bilirler, ihsanı bilirler ya. Hediyenin kıymetini bilirler, gönül almayı bilirler. Cimrilik bunlara ters düşer. O yüzden cimri olan cennete gidemez demiş Peygamberimiz. Cömert olmak lazım. Sen davanı, sen kardeşlerini malın kadar sevemiyorsan neyi anlatıyorsun sen ya? Neyi anlatıyorsun? Malı herkesten çok seviyor, onu saklıyor, koruyorsun. Karşılığında neyi kaybettiğinin farkında mısın? Değerli kardeşlerim, çalışkan olmak, tembellik, miskinlik, atalet ve sıkıştığı zaman da bunların hesabı sorulduğunda bahanelere sarılma, işte mazeret, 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 esnek gel esnek, <laughs> bir sürü yalana dolana tevessül etmek. Doğru değil. Müslüman çalışkan olur. Ekmek parasını kazanır. Kendi ihtiyaçlarını kendisine. Kimseye yük olmaz. Kimseye yük olmaz. Ve tembelliği hiç sevmez yani. Başkalarına iyilik eder, iyiliğe teşvik eder. Dirayetlidir. Pısırık, uyuşuk, miskin, aciz, atıl insan Müslüman olamaz. Ya da cümleyi şöyle çevirelim. Müslüman böyle pısırık, böyle uyuşuk, böyle miskin, böyle aciz olamaz. Akıllıdır, dirayetlidir, çalışkandır ve iş üretir yani. Üretir. Tüm bunları yaparken de asla ve kat'a doğruluktan ayrılmaz. Yalana tevessül etmez.
Doğruyu söyle. Söyleyemediği yer olursa susmaya izin verilmişse susar yani. Peygamberimiz ne diyor ki Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin ya sussun. Hayır söyleyemiyorsan susmakla tepki, bu da bir tepkidir ya. Yerine göre susmak da bir emr-i maruf nehy-i münkerdir ya. Bu gibi hallerde bile dilimiz daima dualı olmalı. Allah demeli, zikir unutmamalıyız. Canımızı yaksalar da aleni hiç olmazsa insanlara lanet etmemeli, beddua etmemeli, kötü söylememeli, asla ve kat'a dilimizi küfre alıştırmamalıyız. Değerli kardeşlerim, küfürde bir lezzet yok, bir zevk yok. İnsanlar öfkelerini gidermek için küfrediyorlar ama öyle yapacaklarına la havle ve la kuvvete illa billah deseler de olur. Euzu billahi mineşşeytanirracim deseler de olur. Hasbunallah ve nimel vekil de diyebilirler. Küfrettin, ne kazancın oldu ki yani? Daha çok vicdan azabı çekeceksin. Bir de insanlara değer vermek lazım. İşi ehline vermek lazım. Bir işi iyi yapan ustalara da saygı duymak lazım. İşini yapan insanlara iltifat etmek lazım. Yerine göre övmek lazım. Gıyabında özellikle. Bu iş yapma, işini güzel yapma ve üretkarlık çok önemli bir özelliktir değerli kardeşlerim. Böyle insanları gördüğümüz zaman bunlara iltifat etmemiz lazım. Malum ne derler? Marifet iltifata tabidir. Velhasıl insanlarla Allah için hoş geçinip sevmek, saymak gerekir. Sevilip sevilmek gerekir. Sevilmeyen, sevmeyen ve sevilmeyen daha iyi yoktur demiş Peygamberimiz. Güler yüzlü, tatlı dilli olmak gerekir. Yerine göre şaka ama yemekte tuz kadar az. Kendisiyle oturup konuşulan bir insan olmak lazım. Hayalı, edepli, iffetli, mahcup, utangaç, hürmette kusur etmez. Herkese hakkını verir, hüsnü zannı bol, yumuşak huylu, halim, selim, kinden, garazdan, öfkeden uzak. Allah Celle Celaluhu söz konusu olunca boynu bükük, havf ve haşyet içerisinde. Ama Allah'ın dışındakilere karşı masiva, insanda dahil, cesur, kahraman ve minnetsiz. Ne minnet edeceksin? Rızkını veren o, hayatını veren o. Kula niye minnet ediyorsun?
Günahlarımızın, kusurlarımızın sürekli muhasebesini yapmalı, murakabesini yapmalıyız. Hatalarımızı başkası söylemeden evvel kendimiz görmeli, tövbe istiğfar ederek yapmamaya, tekrarlamamaya çalışmalıyız. İnsan hata eder, insan günah işler. Önemli olan ısrar etmemek, devamlı yapmamak. Bu çok kötü bir şey. Kalbi öldürür, dilini de keser, konuşsan da dinlenmez yaparsın. Değerli kardeşlerim, söz uzattık, kusura bakmayın. Ama bütün bu güzel vasıflarını bir çırpıda söylemek istediğimiz için oldu bu. Hoş görün inşallah. Hoşça kalın ve selam.